Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki hepiniz iyisinizdir. Yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ayrıca teşekkür butonunu aktifleştiren herkese de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugün aklımızdaki kişiler yakın gelecekte bizleri neler bekliyor? Bunu sorgulayacağız. Zamansız zamana niyet alıyorum. Sizlere her gün açılım yaparak aslında yolunuzda biraz ışık olabilmek, rehberlik edebilmek beni mutlu ediyor. Biz bunu dedim ya, gönüllü yaptığımız için bir şifaya açığız. Şifa enerjisi içerisinde olduğumuz bir süreci yaşıyoruz. O yüzden de karşılık beklemesek dahi bunun alma vermek dengesini kuracak olan sizlersiniz. Hayat böyledir. Almak ve vermek üzerine kurulur. Bu dengeyi sağlamazsanız sizin de dengeniz bozulur. Karşı tarafın da dengesi bir şekilde bozulur. O zaman şunu sorgulamamız lazım. Aklımızdaki kişiyle de ilgili çok fazla verici oldunuz. Bakın dengeniz bozuldu. Karşı taraf her türlü şımarıklık içerisinde nasıl diyeyim, korkak, sorumsuz bir şekilde davranmaya başladı. İşte bu denge de buradan kaynaklı. Biz daha rehberlik anlamında aldığımız noktada bir dengeyi sağlayamıyorsak zaten bundan sonraki sürecimizde de hayatımızda hep zorluk yaşarız demektir. Biz bu konuda gönüllüyüz ama sistem gönüllü değil. Yani bu dengeyi kurun diyor. Bu dengeyi kurmazsanız ben sizi sınava sokarım diyor. O yüzden benden çıkıyor, sisteme Allah'a havale ediyoruz bunları. Beğeni yorum yapanlar, teşekkür edenler, bunlara bir şey demiyorum. Onlar zaten o dengeyi sağladığı için daha sağlıklı bir şekilde ilerliyorlardır eminim. Evet arkadaşlar, bizi yakın gelecekte ne bekliyor derken bir tane erkek dinleyicim şöyle sormuş. Bana, ben bunda uyumlanamıyorum ama karşıdaki kız arkadaşım ona uyuyor demiş, yazmış. Ben de diyorum ki her insanın içinde bir eril bir de dişil vardır. Erkeklerin erili yüksektir. Mesela %70, %80 erildir, %20'si dişildir. Ama kadınların da %80'i dişildir, %20'si erildir. O öyle olması lazım. Denge budur aslında ama denge şaştığında mesela erkeğin erili düşüyor, düşüyor, düşüyor %40'a, dişili yükseliyor %60'a. İşte şurada beni dinleyen erkeklerin dişili bu şekilde yüksek. Ha bu sorun mu? Hayır, değil tabii ki. Çünkü maneviyata geçmiş. Kendi iç huzurunu bulmaya çalışıyor. Sevgiyi, şefkati hissetmeye çalışıyor buradaki erkek. Bu yüzden de karşı taraf bu sefer eril enerji rolünü üstlenmiş. Aslında tamamen o rolü üstlendiği için siz de dişile geçiyorsunuz. Şimdi buradaki erkek arkadaş demiş ya, karşıdakine uyuyor. Demek ki kız arkadaşınız eril enerji. Ona göre dinleyin burayı. Yani kendinizi dişil yerine koyun.
Karşıdakini de eril yerine koyun. Ama eylemlik noktasına geldiğinizde bazen öyle bir şey oluyor ki eril enerji yine o erkekliğini ispat etmek noktasında eyleme geçebiliyor. Karşı taraf bunu kabul eder etmez, önemli değil. Siz erkek olarak bir tık daha eylemi üstte tutabilirsiniz ama baktığınız olmuyor. Tamamıyla kendinizi geri çekerek artık bu süreçte arkanızı dönüp gitmeniz gerekiyor. İşte o zaman bu enerji size doğru arkadan adım atacak. O zaman işte o kadın, karşıdaki kadın dişilliğini görmek isteyecek. O sevgi, şefkati hissetmek isteyecek. Anlatabiliyor muyum? Evet, böyle bir aydınlatıcı bir durumdan sonra bugün şiir okumuyorum madem bu kadar konuştum. Şimdi o zaman sorgulayalım. Yakın gelecekte aklımızdaki kişilere bizleri neler bekliyor? Enerji, saklı gizli bir enerji var arkadaşlar. Niye? Çünkü kendi içine dönmüş bir eril enerji var karşımızda. Bir daha söylüyorum. Kadın ya da erkek fark etmez burası. Diyor ki burada aynalama yapılmış. Yani sizin hayatınızda yaşadığınız süreçleri onlar kendi hayatlarında şimdi aynalıyorlar. Ne yaşattıysan yaşıyorum anlamında düşünün burayı. Ama bir kavuşma enerjisiyle. Öyle. Çünkü sizi çok net bir şekilde kendisine uyumlu hissediyor. Ruhen böyle bir bağlılık, bir ahenk, bir denge var. Bunu hissediyor. Kendi içine dönüp baktığında bunu bugünlerde çok daha rahat hissetmiş ki bir kavuşma enerjisi hem burada hem burada olduğunu söylüyor. Diyor ki arkadaşlar, dedik ya yakın gelecekte bizler ne bekliyor? Bu enerjiye geçiş. Şu an saklı gizli bir enerji olabilir. Ne yaptığını ne ettiğini bilmiyorsunuz. Bunun tamamen kendi cesaretsizliği, yapacağı şeyin ne olduğunu bilmemesinden kaynaklı olduğundan saklıyor. Çok yara alınmış bir süreç var ve bu yara alınmış süreçten nasıl çıkacağını bilmeyen bir eril var. Bir yıkım enerjisi yaşıyorlar arkadaşlar. Bu yıkım enerjisi şimdi yaşamadıysa eğer bunu çok yakında yaşar. Hani yakın gelecekte neyi bekliyoruz dedik ya. Bu yıkım enerjisiyle birlikte sizinle uyum olduğunu anlar. Ne olur mesela orada? İşte eşiyle yaşadığı süreçler hep eşi tarafını seçmiştir bir şekilde. Sizi seviyorum seviyorum demiştir de eşi tarafını seçmiştir. Ama oradaki yaşadığı yıkım size olan uyumunu hissettirir ona. Bunu yaşar. Ya da annesini seçmiştir, kardeşini seçmiştir, işini seçmiştir.
Ama orada da bir yıkım yaşıyordur. Anlatabiliyor muyum? Yaşadığı o yıkım sebebiyle seçtiği alan neyse orayı tamamen bırakıp ruhen sizinle ne kadar dengeli olduğunu bilecek bir eril var. Bir kavuşma enerjisi. Bakın siz de burada azizesiniz, sessizsiniz. Kendi içinize dönmüşsünüz. Hani bir dişil enerjiniz patlıyor, yükseliyor. Böyle bir enerjidesiniz ya da bu enerjiye geçiyorsunuz. Onu söyleyeyim. Geçemeyenler var. Burada o enerjiye geçecek. Hala kendi dengesini koruyamayan dişiller var demek ki o geçemiyorsa. Bir karar vermişlik var arkadaşlar. Bu karar vermişliğin pişmanlık enerjisiyle olduğunu düşünüyorum. Yaptıkları negatiflikler onları pişman etmiş. Bu süreçte konfor alanlarından şu an çıkamıyorlar bile ama sizinle ne kadar bir ruh bağlantısı olduğunu görün arkadaşlar. Görün. 22-44 yani böyle bir şey var mı? 22-44 tamamen ikiz alev, ikiz ruh bağlantısı içinde olduğunuzu biliyoruz. Yakın gelecekte bu bağlantı tamamen ortaya çıkar. Onların gözünde de enerjisinde de bu hissedilir ki aile olmak. Bununla ilgili bir süreç burası. 4, 44 ve 22. Ben burayı hiç kapatasım gelmiyor. Bu enerjiye bayıldım. Şu an kendi işlerinde oldukları alanda hiçbir yere kıpırdamadan sessizce dinliyorlar. Meditasyon yapıyor olabilirler. Habire düşünüyor, tanışıyor, tartışıyor, kendiyle içten içe konuşuyor olabilir. Çünkü hayatları aynalanmış, sizsiz hiçbir şey olmayacağının farkına varmışlar ki bunu yaşayacaklar ve bu denge inşallah 22-44 diyoruz biz. Topladığımızda 2-2-4-4 yani mutlu aile tablosu oluşturma çabası burada yoğun bir şekilde yakın gelecekte olacakmış. Yakın gelecek sizin için parlak bir dönem. Hiç kaldırasım yoktu ona ama buradan bakmak istiyorum çünkü Akaşik Tarot'u seviyorum böyle. Orası o kadar ruh bağlantısı içerisine çıktı ki ikiz alev, ikiz ruh bağlantısı. O yüzden buradan devam etmek istedim. Yakın gelecekte sizleri neler bekliyor? Bakın aklımızdaki kişi gül kralı, yani babalık enerjisi ya da işte karşıdaki kadınsa annelik enerjisi yükseliyor. Bu yükseliş neyi tetikliyor? Önündeki engeli kaldırması için gerekli desteği sistem zaten sunuyor ve bu enerjiye geçtiği için sunuyor sistemde. Diyor ki bu engeli kaldıracaksın. Bu engel senin annelik ve babalık enerjini yok ediyor. Evet, doğru söylüyor sistem. Bu yüzden de meleklerimiz yanında olacakmış.
Bu sevgi enerjisiyle kaldıracak mı? Tabii ki kaldıracaktır. Denge gelecek. Bağımlılıkları. Bakın buna hiç yakışıyor mu? Gül kralına yakışmıyor. Burada bir bağımlılık var. Bir kıskançlık dürtüsü var. Ya da başka bir bağımlılığı var. Öfkesi var. Hırsı var. Egosu çok yüksek. Yani şeytanın hayatında birileri karışıyor. Onları dinliyor. Bağımlılık çalıştırdığı birileri var. İşte bu ona büyük bir engel bakın önünde ama artık bu engeli birlikte kaldırıyorsunuz. Görüyor musunuz? Bakın iki, bir dişil bir eril. Dişil arkada, eril buna yüklenmek zorunda. Eril o gücü sahiplenmek zorunda. Bir önceki arkadaşıma söylüyorum. Eril deyince sakın erkek anlamayın. Eril enerji. Bakın sizin sevgi enerjiniz ne kadar aktif. Burada değil mi? Arkada duruyorsunuz. Burada da böyle görünüyorsunuz. Harika. Odası yakın gelecekte meleklerimiz zaten onlara bunun cevabını verecekler. Size doğru o sevgiyi, şefkati hissettirmek isteyecekler ki denge ancak bu şekilde sağlanacak. Bu engeli koyan kendisi kaldırmak zorunda kalıyor diyelim. Buradan bir tane daha alayım madem. Yakın gelecekte bizleri neler bekliyor? Sizin hazine olduğunuzu anlıyorlar artık. Kaybettiği hazine. Aslında kaybetmedi bakın. Arkada bir hazine var. Görüyor musunuz? Burayı görmüyorum. O kadar kötü ki, o kadar çaresiz ki. Arkaya bakıp da şu ışığı fark edemiyor, biliyor musunuz? İşte bu kadar kötü bir yalnızlık duygusundalar. Sizi kaybetmişler, öyle hissediyorlar ki yakın gelecekte odaklanacaklar buna. Size odaklanacaklar. Yani o zaman o hazineyi görecekler. Siz bir hazinesiniz çünkü. Odakları kaçmıştı. Başka yerlere, başka şeylerle uğraşıyorlardı. Ama hayır, odakları toplanıyor ve şifa enerjisi geliyor. Neymiş bu şifa enerjisi? Hayatlarından bir şeyi çıkarıyorlar. Burada maddiyatla ilgili somut bir dengesizlik var. Ya kariyeriyle ilgili ya hayatındaki birinin dengesizliği, iki kişi arasında kalmış olabilirler. Bu oğluyla siz arasında da olabilir, kızıyla siz arasında da olabilir, annesiyle de olabilir ya da kariyeri, işi, eşi, her şey olabilir. Bu dengesizlik hayattan çıkıyor ki şifa geliyormuş ki ondan sonra odaklanıyor. Zaten güç kralı olmak zorunda. Erkek dediğin ya da işte eril enerji dediğin, pardon çok özür dilerim. Eril enerji zaten bu gücü göstermezse bir anlam ifade etmez. Karşıdakiler kadınsa eril enerjisini böyle yükseltmenin bir mantığı yok. Kadın dişil enerjisi yüksek olmalıdır. Eril enerji yüklenen kadınlar hayatta hep dengesizdir. Duygusal noktada.
Evet, ilahi adalet geliyor. Gördüğünüz gibi siz o kadar başı dik, o kadar böyle mağrur, o kadar hayranlık uyandıran bir duruşunuz var ki onlara göre sizi kaybetti. Siz de diyorsunuz ki ben umurumda bile değilsin. Doğru söylüyorsunuz. Şu an için öyle ama sevgi enerjisi odaklayacak mı? Odaklayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu denge yakın zamanda gelecekmiş. Görelim bakalım bu şifa enerjisi hayatlarındaki o somut olan o dengesi yok ederek başlayacak. Güzel. İki tane buradan alalım bari. Akaşik'ten mi devam etsek acaba? Neyse. Evet, ruh eşleri dedi. Zaten ruh bağlantısı vermişti ya bize. Yakında birbirinize olan o desteği gösterecek misiniz? Evet, sonuna kadar hem de. Yani öyle yarıda kesmek falan yok. Bakın burası yol ayrımı. Bir yol ayrımına giriliyor. Ölüm diyor yani. Ölüm 13 rakamı biliyorsunuz ki ölüm rakamıdır. Ama bu ölüm yeni bir baştan başlamaktır aslında. Bu yol ayrımına girecekler. Çünkü bu yolun ne olduğunu bilmiyorlardı. Belirsiz bir yoldu. Ama girmek zorundalar. Bildiğin yol zaten berbat. Orada konfor alanın var ve o konfor alanında mutlu değilsin. O yüzden o bilmediğin yola güvenip girmek zorundasın diyor burası. Ruh eşinle birlikte olacağın bir nokta ve destek olarak geliyor size arkadaşlar. Diyor ki 34 rakamı bazıları için plakadır, yaştır, ayakkabı numarasıdır bilemem ama 4, 3 daha 7 yani 7'li bir zaman. Burada Temmuz ayı da 7'li bir zaman olduğu için yakın gelecek diye alıyorum. Sonuna kadar gidecekler. Evet, sonuna kadar gitmek. Bakın bugünün rakamı 47, 7, 4, 11. Bugün ayın 11'i. Yani bugünden itibaren bu süreci ilerleyeceğini düşünüyorum. Size destek verebilmek adına sizi mağdur bıraktı, boynu bükük bıraktı, öylece bıraktı. Yani artık ölüm yeni bir başlangıç. Bakın 13, 13 ölüm ikisi de. Ruh eşim sensin, ikiz alevim, ikiz ruhum. Ben şu ana kadar kendime odaklandım, cimriydim ama hayır artık cimri olmak istemeyecek. Olası yakın gelecekte bu desteği verecek ki buna kararlı, bunun içindeki kandili yakmış olarak gelecek. Sonuna kadar verecek. Böyle hani kaçayım, gideyim, tekrar geleyim olmayacak. Olası yakın gelecekte geldiğinde bir daha gitme durumunu yaşatmayacak size. Devam ediyorum. Gitme zamanı dedi. Nereden gitme zamanı? Tabii ki geçmişten gitme zamanı. Artık toparlanması lazım. Burası deli. Bakın yine yol ayrımı işte. Zaten gitme zamanı dedi o. Bir dönemi kapatacak, yeni bir döneme başlayacak. Onların bitiremedikleri bir hikayesi var. O hikayeden gitme zamanı.
Evet, somut bir adımla tekrar derleyip toplaması gereken bir ilişki var burada. Sizinle olan sürecini derleyip toplayacak. Hem somut hem duygusal bir adım. Çünkü burada bir hazine var. Bu hazineyi kaçıramaz. Bu hazine bunun dışında, bakın buraya şeytan attı. Demek ki arkadaşlar buradaki paraya bağlı olan, kariyere bağlı olan, bağımlılık çalıştıran kişiler de var. Onu söyleyeyim. Evet, bununla ilgili, bu karma ile ilgili zafer kazanacakmış. Hem maddiyatla ilgili zafer kazananlar olabilir. Maddiyatı sorun değilse, kariyeri sorun değilse, kıskançlığı, öfkesi, hırsı, egosu ya da hayatındaki olan kişilere karşı bir zafer kazanacak. Anlatabiliyor muyum? Onu bağımlı kılan insanlara karşı. Burada bir zafer kazanıp size doğru artık adım atacak. Çünkü dedim ya, sonuna kadar gitmek diyor burası. Öyle hemen al gel bırak tekrar olmayacak. O zaman buradan da aldığımıza göre iki tane de Zen Tarot'tan alalım değil mi? Baskılıyor, baskılıyor, baskılıyor. Burada ahlaksal bir durum var. Nedir bu durum? Şimdi arkadaşlar güven vermeyen, güvensizlik hissettiren bir arkadaş var karşımızda. Size hiç güven vermemiş. Hep kaçmış. Bu ilişkiyi sahiplenmemiş. Bütünlüğü hissetmemiş ama bundan sonra bütünlük hissettirecek. Yakın gelecekte bu. Şimdi ahlaksal boyut var burada. Yani kendine yediremediği bir durum var. Ya da içinizde bulunduğunuz durum onun üçlü bir ilişki ise bu toplum açısından zorlu bir süreç ya. Bunu ahlaksal olarak ele alıyor olabilir. Ya da kendisi sizlerden para almış gitmiştir, vermemiştir. Ahlaksal bazı yanlışlar yapmış olabilir. Ya da arkanızdan işler çevirmiştir, yalan söylemiştir. Birilerine karşı sizi kötülemiştir gibi gibi süreçler burada. Ahlaksal bir nokta. Bakalım başka ne varmış? Ya da hapistedir, suç işlemiştir. Böyle bir durum var ki burada güven meselesi bu yüzden sarsılıyor. Ahlaksal bir durum var. Topluma normlarına uymayan bir şey var burada ki baskılıyor bunu. Yani ortaya çıkmaması adına ya da baskılıyor ya da kendi bunu yediremiyor kendine. İşte o yüzden baskılıyor. Ama hayır, artık yüzleşiyor. Belki mahkeme süreçleri var burada. Belki kiminle ilgili bilmem ama mahkeme süreçlerinden dolayı da tutuyor olabilir kendini. Ama yedirememiş ya, bu süreç yakın gelecekte açılacak. Bu güveni size hissettirecek. Bakın güven meselesi var. Somut bir başlangıca doğru sizi götürecek mi? Götürecek. O adımı atacak arkadaşlar. Yani burada ne tutuyorsa onu ahlaksal anlamda ne tutuyorsa, sürekli kafasını karıştırıp çatışmaya yol açıyorsa, olduğu yerden baskılama yaparak kendini sıkıştırıyorsa buradan çıkıyor mu? Çıkıyor. Çünkü bütünlük içerisinde olmayı çok istiyor sizinle.
Sizin o elinizden tutmayı, size güvenmeyi değil, kendi güvenini sizinle tartmayı çok istiyor. Evet. Size güvenmiyor değil aslında. Kendine güvenmiyor ya bunlar. Elinizi bırakan giden kendisiydi. Bu yüzden de bu güven yeni bir vizyonla yalnızlık duygusu içerisinde olan karşımızdaki kişiyi size doğru getirecek görünüyor. Devam ediyorum bir tane daha. Evet, kutlamamız var. Güven dedik. Bakın güven attı ve içe dönüş. Ve diyor ki arkadaşlar burası içime döndüm baktım ki senden başkası yok. O içimde. Sen bensin, ben senim. Yani ikiz alev, ikiz ruh ya da ruh eşi bazıları. Bazıları gerçekten birbiriyle çok uyumlu. Böyle her şeyi çok iyi hissediyor olabilir. Onlar da ruh eşi olabilir. Şimdi arkadaşlar umurumda değil diyerek atlayacak bir karşımızdaki kişi var. Kutlama yapmak istiyor. Sizinle bir çıkış yapmak istiyor. Yeniden bir başlangıç. Atlıyor bakın boşluğa. Güveniyor artık kendine. Allah'a inanıyor. İlahi akışa güveniyor. İçe dönmüş bunları tartıyor, ölçüyor, biçiyor. Arkada bir sürü ses var ama bunlara kapatmış kendini. Görüyor musunuz? Arkadaki sesleri. Bağırıp duruyorlar. Ama hep dinledi, dinledi daha önceler. Şimdi dinlemeyecekmiş. Olası yakın gelecekte artık kendimle baş başayım ve ben kendim karar vereceğim. Atlayacağım ben buradan dedi. O da sevgi enerjisi tabii ki. Bakın aile olmak. Hani aile olmaya noktasında korkular hisseden kişiler bir yuva kurmanın önemini anlayacaklar ve bu süreçte o korkularını giderip aile olmak adına o uçurumdan atlayacaklar. Uçurum gibi görüyor herhalde bunlar kendilerini ama yok. Havada süzülmek olarak görecekler bunu. Anlıyor musunuz? Evet arkadaşlar, ben buraya gayet güzel gördüm gerçekten. Kutlamanız yakındır diyelim. Üçlü bir zamanda kutlamanız olacaktır. Ve 3, 3 enerjisi aktif. İnşallah burada bu kişiler yeniden sıfırdan başlayacaklar sizinle. Bir de bu tabii ki bunu sisteme sormak lazım. Yakın gelecekte ne bekliyormuş? Aklımızdaki kişi ve kolektifi yakın gelecekte ne bekliyor birlikte? Aşk var ortada. Aşk seçilecek. Evet, ortada bir aşk var. Şu ana kadar seçilmediyse de bu bir seçim ve bir karar. Bakın ne kadar güzel. 3, 2, 6. Yani denge. Bir karar veriliyor. Bu karar verildikten sonra zaten sistem savaşmanızı istemeyecek ki. Şu ana kadar hep savaşıldı çünkü kararsızlıklardan kaynaklıydı. Bundan sonra yakın gelecekte bu karar veriliyor aşk seçilerek. O yüzden asker ve ordular olmadan egemenlik verilecekmiş size.
Aşıklar dedik, aşıklar konuşacak. Hadi biz buradan gidelim artık. Artık düzenimizi değiştirelim. Biz birlikteyken mutluyuz diyeceklermiş. Açık ve net konuşmalardan bahsediyor burası. Ve diyor ki güneş açacak. Of, harika bir açılım oldu. Kaderiniz değişiyor arkadaşlar. Onlu bir zaman bu değişim 10 gün olur. Ayın 20'si 30'u olur. Ya da 10. ay olur, bilemem. Ama burada artık güneş açıyor. Konuşmalar aşkla ilgili ve bir düzen değişikliği ilgili bir süreci anlatacak. Bundan sonra daha fazlasını anlatmayayım. Bu güneşi biz doğuralım. Olur mu? Alın kabul edin, çok güzel bir açılımdı. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.